Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere haşhaşlı şekerpare tarifi vereceğim. Benim çok sevdiğim bir tarif. Çok da lezzetli ve hafif. Şöyle iç dokusunu görmeniz için hemen çatal yardımı ile açıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Şerbetini de çekmiş, lezzetli, hafif, güzel mi güzel bir tatlı. Denemenizi tavsiye ederim. Hemen tarife geçiyorum. Belki deneyecek olanlar vardır. Öncelikle tatlımızın şerbetini yapmakla işe başlayacağız. Bunun için klasik su bardaklarıyla şöyle 200 mililitrelik klasik su bardaklarıyla 3,5 su bardağı toz şekeri şerbet için tenceremize alıyoruz. Şekerin üzerine 3,5 su bardağı yine aynı bardakla su ekliyoruz. Ve güzelce karıştırdıktan sonra şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Başladıktan sonra bir 10 dakika kaynattım. Şimdi içine birkaç damla limon suyu damlattıktan sonra bir 5 dakika daha kaynatacağım. Sonra altını kapatarak şerbetimi soğumaya bırakacağım. Şimdi sıra geldi şekerpare hamurumuzu yapmaya. Bunun için oda sıcaklığında bekletmiş olduğumuz 200 gram tereyağını, margarin de olabilir, karıştırma kabımıza alıyoruz. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 2 adet yumurta ekliyoruz. 1 çay bardağı toz şeker ekliyoruz ve güzelce hepsini birbirine karıştırıyoruz. Karıştırmış olduğumuz sıvı malzemelerimizin üzerine 2 yemek kaşığı kakao ekliyoruz. 1 su bardağı irmik ekliyoruz ve yaklaşık olarak 3,5 su bardağı kadar ölçtüm ben ama aldığı kadar un diyebiliriz. Aldığı kadar un ekliyoruz. Öncelikle kaşıkla kontrollü olarak ben unumu ekliyorum. Ve şöyle karıştırmaya devam ediyoruz. Bu aşamada bir paket kabartma tozunu da ekliyoruz. Yine un eklemeye devam ediyoruz. Bu aşamadan sonra artık elle yoğurmaya geçebilirim. Evet, hamurum artık istediğim kıvama geldi. Bu kıvama gelmesi için ben 3 su bardağı kullandım. Hep tekrar ediyorum. Kontrollü un eklemekte fayda var. Çünkü ununuzun cinsinden, yağınızın cinsinden, yumurtanızın büyüklüğünden fark edecektir. Onun için kontrollü ekleyin. Bu kıvamda olması bizim için yeterlidir. Şimdi cevizden biraz daha büyük koparmış olduğum parçaları şöyle avucumun içinde güzelce yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde yuvarladığım hamurlarımı şöyle bir kasenin içine koymuş olduğum sarı haşhaşın içine batırıyorum.
Ve bu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içine yerleştiriyorum. İsterseniz hepsini yuvarladıktan sonra da haşhaşa batırabilirsiniz. Böylece elinize yapışmamış olur. Şekerparelerimizi bu şekilde haşhaşa batırdık. İsterseniz yarısını da batırabilirsiniz. İsterseniz tamamını da batırabilirsiniz. İsterseniz de mavi haşhaşa da batırabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi her tarafını ben batırdım. Şimdi üstlerine birer tane de fındık yerleştireceğim. Bu arada fırınımı da 180 derecede ısıtmaya başladım ben. Sıcak fırına vereceğiz. Şekerparelerim yaklaşık olarak 30 dakika fırında kaldılar. Şöyle şerbetleyeceğim ama önce bir borcamın içerisine alıyorum ki şerbetini daha güzel çeksin borcamda. Şöyle hemen borcama yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi henüz sıcaklar. Şerbetimiz ise soğudu. Şu şekilde üstlerine şerbetimizi güzelce döküyoruz. Şerbetlemiş olduğumuz şekerparelerimizi yaklaşık olarak 1 saat kadar dinlendiriyoruz. Güzelce soğuduktan sonra da artık ikram edebiliriz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, yiyecek olanlara da afiyet olsun diyorum.